bir adın kalmalı geriye. Bütün kırılım şeylerin nihayetinde aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet, evet nihayet. Bir adın kalmalı geriye, bir de kahreden kuvvet. Sen say ki beni çağlamadım, hiç ateşe tutmadım yüreğimi, geceleri koynuma almadım ihaneti ve say ki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedim. Hele nihavent, hele bu selik hiç geçmedi fikrimden ve hiç gitmedi bir toprak kan gibi adın içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet salaş yalvarmanın kokusunda talan, evet kaybetmenin en zehirli bulusu evet nisyan, evet kahrolmuş sayfaların arasında adın, sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı pencerenin menekşelerinde her akşam. Dağlar sonra oynadığı yerinden ve hallaçlar attığı pamuğu fütursuzca sen sanki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdan. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adın kalmalı geriye, Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, Aynaların ardında sır, Yalnızlığın peşinde kuvvet, Evet nihayet, bir adın kalmalı geriye, Bir de o kahreden gurbet, Beni affet, kaybetmek için erken, Sevmek için çok geç. Terima kasih telah menonton!